Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün takım çalışması oynayacağız kardeşimle beraber.
Evet. Yeni kostüm nasıl?
Evet, Eymen'in kostümünü beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Ama
Şimdi gel ilk öğreticiden başlayalım.
arkadaşlar bu arada bu oyunda server kurabilirsiniz ücretsiz.
Neden söylüyorsun? Söylemene gerek yoktu. Öğretici istiyor musun? Hayır diyeceğim ben.
Ben evet dedim.
Aa, evet dememiz gerekiyor galiba. Hayır deyince girme. Gel ilk önce buradan başlayalım.
Dur lan. Bekle, çok hep şeyler oldu.
Ay.
Bekle. Tekrar gideyim.
Ay ne oldu be?
Ben gittim. Bekle gideyim.
Hop. Kendim gidemiyorum. Hadi aç. Ben şuradan şöyle burayı da açayım.
Açıyorum. Bu arada arkadaşlar şapkam Türk şapkası.
Gel. Evet, Türkiye şapkası.
Dur ben açayım.
Şöyle ilerleyeyim. Şimdi mor aç. Tamam, ben sana açayım. Geç bakalım.
Koş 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 koş.
Burada.
Koş koş.
İlerle ilerle.
Hop. Dur şurada dur bir şey.
Tamam.
Hop.
Ne yapıyorum be?
Şuradan böyle ilerleyeyim.
Sakın şey yapma. Hadi geç. Şimdi buraya
Aa dur bekle bekle.
şöyle yapacağız bak.
Bu sefer ben. Bu sefer ben.
Sen mi gideceksin? Ah.
Hop.
Zıpla zıpla. Aç bakalım.
Hop.
Blok.
Hop bang. Hadi hadi hadi.
Gel gel, koş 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 koş, buraya gel.
Hayır.
Saniye var, saniye, koş.
Allah.
<gasps> Kaldım ben burada. Neyse açayım bari. Geliyorum.
Ya. Denge.
Saniye vardı. Sen niye gitmedin ya? Ha ne?
Dim.
Gittin de biraz geç geldin.
Buradayım abla buradayım.
Gel şimdi şuraya geçelim.
Denge. Aa bunlar ödül mü veriyor?
Evet, ödül veriyor. Bak iki ödülümüz var. Evet de artık ya. Şimdi o süresi de varmış.
Allah. Allah. Allah Allah. Çabuk çabuk.
Geç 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 geç, koş.
Hop.
Şimdi buradan ben üste çıkayım artık.
Tamam.
Geç.
Tamam.
Hadi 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 koş.
Sen ben de dur.
Zıplat. Zıplasın. Dur dur dur. Çok kastı ha. Zıplat. Heh, tamam. Ben şimdi buradan yukarı çıkacağım. Sana açacağım değil mi? Açıldı mı?
Açıldı açıldı.
Tamam.
Şuraya.
Tamam. Hayır hayır, sen gelmeyeceksin. Ben orayı açacağım. Ay yandım ben. Geri gel.
Oo abla yalnız ben olayı anladım.
Ben
Sondaki olay biraz zor. Koş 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 koş.
koş koş. Aa ben yine öldüm. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Koşamam koşamam ben oraya. Sen de öldün zaten.
Hop abla abla.
Koş koş koş. Hadi hadi gel gel.
Bu sefer ben. Hayır,
Hadi hadi hadi. Dur, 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 dur. Zıplat zıplat hadi yapabiliriz. Yapamayız yapamayız.
Dur oğlum.
Dur düşeceksin.
Hayır. Dur tamam tamam.
Ha tamam.
Tamam.
Ben sana şimdi şeyi açacağım.
Allah olayı anladım. Şimdi olay zor.
Ben sana orayı açacağım.
Ben de olay aslında çıkış açılsak ve ikimiz de oradan kurtulacağız.
Oo. Ben nasıl öldüm abi?
Yani
Geri gel.
öf ya. Allah'ım çıldıracağım.
Gel gel gel.
Ha?
Zıpla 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 ilerle. Buradan hadi ilerle ilerle ilerle. Zıpla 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 hop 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 yavrum. Aferin uçurdun beni.
Oh. <laughs> Oğlum sen.
Ben sana yine açtım burayı.
Dur.
Ha.
Tamam.
Tamam bekle bak.
Bir geç olayı.
Ben burayı yanmadan geçebilirim.
<laughs> Geçemezsen ben geçerim ha.
Tamam.
Ha dur.
Sana açtım şimdi. Sen tamam diyeceksin.
Dur bekle. Çok koş koş koş.
İyi de sana açacaktım ben.
Hayır.
Doğru unuttum. Bana niye koş koş diyorsun? Koş koş deyince birden.
Dur bekle.
Tamam. Koş koş deyince birden ben koş.
Ben de şimdi. Aa dur dur dur. Açık açık. Açık.
Açık mı? <gasps> Artık değil. <laughs>
Neyse. Hadi.
Geliyorum. Açtım açtım. Bak şimdi. Sen geçince haber ver bu arada.
Koş abla koş koş koş.
Koş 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 koş.
Hop.
Anam.
Yes. Dedik.
Şimdi.
Afet'e de alıyorum ben.
Aa, ped alabiliyormuşuz.
4 kupamız var çünkü. Hadi.
E ped ne işimize yarayacak?
Hakikaten lan. Hakikaten iyi.
Aa sıradan geldi bana.
Bana Earthline.
Dünya geldi.
Earthline geldi.
Ne geldi yani sırada?
Bana toprak geldi.
Toprak geldi bana da.
Lan. What the? Troll mü?
Troll. Aa troll kısmı var. Neyse onu sonra bakarız.
Orada ben takamadım.
Böyle üstüne tıklıyorsun. Tak diyorsun.
Donat diyemedim.
Aa gücümüzü hızlandırıyor. Bak hızımızı evet hız hız bir speed diyordu.
Hızımızı mı
Gel şimdi yüksele geçelim.
Şimdi yük. Sen.
Ödül 2 veriyormuş artık.
Dur yoksa düşündüğüm şeyler mi olacak?
Bilmiyorum ki.
Ay düşündüğüm şeyler değilmiş. Aa dur.
Şuradan geçelim. Şimdi çekil oradan. Ha evet. Hadi sıradaki. Ben buna benzer bir oyun oynamıştık biz.
Evet.
Hadi.
Dur lan.
Basamadık ki.
Ha.
Ha. Devam devam. Son bir tane kaldı.
Bir tane mi?
Evet evet. Ve bitti. Şimdi şöyle.
Tamam sen.
Geçtin mi?
Yok.
Geçtim mi? Şeyi geçtim mi? Merdivenden çıktın mı?
Hangi merdiven?
Ya merdivenden çıkacaksın.
Oğlum merdivenden çıkmadı. Çıkmadı. Merdiven çıkmıyor ki.
Nasıl çıkmıyor?
Aa bak.
La merdiven şurada ya. Dolu ya. Ha çıkamıyorsun.
Çıkamıyor. <laughs>
Dur. Bir saniye. Şimdi geldi mi?
Ha, dur gel geldi.
Hı.
Tamam. Tekrar. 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 Tekrar.
Aha geldi.
Tamam. Ben geçeyim şurayı.
Eymen ne yapıyorsun Eymen? <laughs> Düşürüyordun beni.
Aa! Neyse en azından.
Evet.
Abla. Geçtim. Geçtim.
Görüyorum ben seni buradan sonra. Şöyle.
Bak şurada direkt yap. Hadi hadi.
Pardon. Heh.
Ben geçeyim.
Eymen ben geçseydim. Ben geçseydim. Geçtim mi?
Hadi. Hayır.
Aa olmuyor ki.
Çıkmıyor ki.
Çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Ha çıktı.
Bir dahakine önce ben
Şöyle. Evet. Devam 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 devam. Aa, su sesleri geliyor. Umarım geçmiyordur. Geç.
sen dediğin için artık geçiyor.
Üf ya.
Nasıl fikir?
Geç hadi karşıya.
Oo, burası zor. Hop hop hop.
Şöyle ilerliyorum.
Tamam geç geç geç.
<gasps> Oo düşmedim ki. Ölmedim ben.
Oh my god. What?
Ölmem gerekiyor ama.
Benim de ölmem.
Geri gitsene. Geri git. Geri gidemiyorum ki. Anam.
Gidiyor biliyor. Aa, evet.
Sen hop.
Dur.
Olmuyor. Geri gidemiyor mu?
Çıkacak gitmeyi deneyeceğim buradan.
Hayır, hayır beni bırakma.
Hadi. Aa, gidemedim ki.
Zor.
Bu sefer ben.
Tamam hadi.
Basıyorum. Ben basıyorum.
Hadi. Hadi. Tamam. Geç karşıya geç.
Vallahi benim bir suçum yok.
Hareket kıpırdaşma o zaman. Geçtim, geçtim.
Kıpırdaşmıyorum da.
Geçtim. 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 Buraya sen geç. Bilir misin?
Bilin bilin.
Geçemezsin.
Ah!
Hadi.
Hadi.
Bastım ya.
Yo. Oğlum. He. Şimdi.
Görüyorum ben seni.
<clears throat>
Çekil, ben geçeceğim buraya. Çekil, hayır.
Hayır.
Ya öf, düşeceksin şimdi. Düşmeyecek kesin böyle dediğim için.
Hadi geç.
Lan ne bağırıyorsun?
Bana kızdığın için bana.
Geç. Ölme ölme.
Heh.
Bekle beni.
Ölür sana.
<gasps> Oha, kendi hareket etti az önce.
Kokularım Oo.
Tamam geç geç geç, gel gel.
Dur bekle. Hazır mısın?
Hazırım.
Hop. Abla.
Oha! Blok.
Uhu. Oo.
Çok güzel oldu bu.
Bir level.
Aa dur dur, troll kısmı vardı.
Dur için.
Aa, bir seviyeye geçmen diyor hala. Aa, 4 şeyimiz var. Al bir tane.
Ve ne çıkıyor? Kepçe all water. Oo, nadir çıktı.
Nerede işte?
Hayır 35'miş ya.
Bana in.
35 şans çıktı.
Ya bana aynı şey çıktı ya.
Kemal abi ne? Bir de sen biraz çok doğru.
Bana aynı şey çıktı bu arada.
Dur hızımıza bakalım hadi.
Sen daha hızlısın.
Bakalım. Bekle.
3 deyince. İlerle. Bak bak bak, beni geçiyorsun. Yaklaştın, geçecektin de geçmedin. Bu ne? Aa, birinci gün iddia.
Ücretsiz ödül. İddia.
Aa, bir beğenmen lazımmış.
Ha, pü.
Şimdi şu lava geçelim.
İt mi?
Lav lav.
İt. İt oğlu it.
Lavdayız, sıra lavda. Oha. Lav yükseliyor.
Oha.
Hadi yap sırayla. Hadi hadi hadi.
Abla abla abla.
Süreliymiş Eymen. Hızlı yapacaksın. Dur bitsin de bitsin de bitsin ondan sonra.
Oha çok iyi.
Bak şimdi süreli olduğu için.
Dur abla abla.
Tamam şimdi ikisi de hemen. Eymen.
Hemen geç hemen.
Koş koş koş.
Hayır.
Koş Eymen. Olmadı olmadı olmadı. Öleceğiz öleceğiz.
Geçtim.
Tamam sen geçtin, ben de gelirim yanına. Şöyle şöyle.
Geç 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 geç. Uhu.
Hayır ya, zıpladım ben.
Bir su kovam var. Su kovam ve bir tane topla.
Ağlayacağım şimdi. Hayır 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 hayır.
Bence ilk önce şeye sonra şeye bas. Ama o zaman
Delireceğim şimdi. Bitti bitti bitti. Bitti. Of, sonunda ne yolu mu? Oo, ne yapacağız burada şimdi?
galiba
Zort. Sen kendin gelebilirsin değil mi?
görebilirim ya. Neden göremiyorum?
Koş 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 yavrum.
Tamam buradan geçecekmiş.
Geç. Zort.
Zolting.
E ne yapacağız?
Oğlum. Hakikaten ne yapacağız lan?
Büyük ihtimalle zıplaya zıplaya gideceksin.
Biraz buraya. Hadi gidelim.
Dene bir. Hayır oradan değil, oradan değil. Açık beyazdan.
Çık biraz.
<gasps> Lav yükseliyor.
Ne?
Öldüm.
Nasıl abi?
Lav yükseldi ve öldüm.
Oo. Bu zor ama. Biraz zor olur.
Evet, bu zormuş.
Lav yükseliyorsa
Hızlı yapmamız lazım. Bas bir bas bas bas.
basıyor.
Ya neresi yanlışmış bunun? Sen yapamamışsın.
Abi çabuk ol. Şuraya.
Çabuk koş.
Ben
Oraya bas. Şeye bas ya. Üf Eymen. Ya bu ne?
orası değil. Hayır be. Öldüm.
Nasıl öldün lan sen?
Allah.
<gasps> Lav yükseliyor. Lav yükseliyor Eymen. Çabuk çabuk Eymen çabuk. Eymen öleceğim ben şimdi. Bilirsin ama. Dikkat et. Yavaş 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 yavaş. Tamam.
Yola geç geç geç.
Bak ben sana burada dur dedim. Dur. Çekil oradan.
Tamam.
Geç.
Tamam. Anla.
Dur çekil oradan. Geç. Sonunda arkadaşlar bitirmek üzereyiz. Dur çekil oradan.
Şimdi.
Geç. Sinir krizleri son sinir krizi geçirdik resmen ya.
Allah Allah Allah. Abla koş.
Sonunda bitirdik, sinir krizi geçirdik ya.
Ah sonunda.
Ay bari pedalayayım.
Bakalım bir şanslı.
Evet bakalım.
Bir şanslı geldi.
Ya bana hep sıradan geldi ya. Bu şans ne ya?
Abi. Bir şanslı geldi. Tamam.
Birini çıkarman gerekiyor. Sadece iki tane takabiliyorsun.
Ya.
Evet.
Al. Şunu tak.
Ya şuna bakın ya.
Oha hıza bak. Abla hızıma bak.
Bir de benim hızıma bak. Şimdi ite gireceğiz.
İt oldu, it olacağız kesin. Oy yok dur, yoksa bizi köpekler mi kovalayacak?
Ne alaka ya? Ne alaka ya? Aa. Anladın mı?
Lan hiçbir şey anlamadım.
Ya bu niye ilerlemiyor lan?
Ha kutuyla. Kutuyu ama yalnız bu zor olur.
Bu niye kutu ilerlemiyor? Bir dur Eymen. Dur Eymen dur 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 dur.
Uçtu uçtu.
Ben şimdi bunu dur açtım. Hangi yol gerçek?
Soldu.
Gerek kalmadı.
Soldu.
Oğlum zor.
Aa, bunu geçici. <gasps> Eymen beni bıraktın burada ya. Kutuyu da alacağız.
Abla. Abla.
Yardım et.
Hadi.
Gitmiyor bu kutu. Düşeceksin, düşecek. Delireceğim. Bak şimdi bu kutu.
Ben oynatayım bak. Ben oynatayım.
Tamam sen oynat. Tamam başlat.
Abla abla abla.
Lütfen geç, lütfen.
Abla hadi bak. Hadi. Hadi. Allah Allah.
Geçtirdim.
Yes.
Tamam sen geç şimdi.
O dolu ya.
Kendini unuttu be. Dur, dur Eymen yapma, Eymen yapma.
Şunu tamam. Lan.
Bulaşma, bulaşma, yapma lütfen yapma.
Adam olmuştu be. Ha Allah Allah. Aa, çok iyi. Çok zor.
Geçtim. Bas bakayım.
Abla. Abla.
Bekle, geçiyorum.
Şuraya şuraya.
Şimdi sen çekil oradan. Geç.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Bekle bekle bakayım ben bir ilk önce.
Şuraya indireceğiz.
Buraya atacağız. Dur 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 gel gel.
Kum var zaten benim. Acaba ondan olabilir mi?
Ama sen güzel koyuyorsun ya. Sen koy.
Tamam tamam.
Dikkat et ama.
3. Çık abla.
Aferin lan.
Koş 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 koş. Saniye yok en azından.
Evet.
Düşünsene saniye var başlıyormuş bir anda.
Of, çok kötü olur. Aa, dur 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 dur. Allah rızası için sakin ol. Neyse. Yavaş yavaş.
Ben hızlı geçeyim.
Yavaş. La ölürsen görürsün.
Çık çık.
Tamam çık çık.
Ölmedim. Oo kazanma verdim.
Ölmedin. Oo, bir level olduk. Aa, trollü çok merak ettim. Dur troll.
Ben de hala olmadı.
Aa evet. Ben de dolmadım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kardeşimin kanalında açıklamaları koyacağım. Onun kanalında abone olabilirsiniz. O yeni açtı. Daha 3 abonecik.
Evet.
Sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.